Bu bir enfeksiyon modu. Bu gördüğünüz arkadaş saniyeler içinde şunu oluşturabiliyor. Ve bunu nasıl yapıyor onu da bilmiyorum. Domuza ne yapmış amık? Ve bu enfeksiyonlu dünyada hayatta kalmaya çalışıyorum. Silah modu. Bir tank ustası olarak bunu yapabilecek miyim bilmiyorum. Ama bu varken bunu nasıl yapacağımı onu bilmiyorum işte. Bu ne? Oğlum bu ne lan? Oğlum aşırı iğrenç. Ha bu da yumurtası, tavuk yumurtası. Bu arada her türlü açılıyor. Bir de burada anlayamadığınız sizin ne var? Burada bir şey var kesin. Bu ne lan? Bu arada evet kesin lan. Burada bunların anlayamadığım bir şey var. Lan kazak ne olsa? Bu ne şu an? Bunun hangi ağzı? Kafası nerede bunun? Bu niye aşağı bakıyor? Ve neden bu bu kadar çirkin? İşte yaratığımız bu. Hepsi bunun ağzından çıkıyor. Bakalım nasıl bir şey bizi bekliyor. Bunun kaynağını önce bir bırak da. Evet artık artık bunun bir kaynağı yok. Bakalım bu enfeksiyon modunda hayatta kalabilecek miyiz? Zaten bir dakika geçti. Siz ne yapıyorsunuz? Dur lan, bir hayatta kalmaya geçeceğim. Büyük ihtimalle benim ağzıma edecekler. Ha bir de bunlar bir, bir süre sonra ölüyor. Ha bak ölüyor şu anda. Ve bu arada bunlar birbirlerine enfeksiyonu çeviriyor. Bak. Mesela o enfeksiyon olmadı ama her şeyi enfeksiyonu çeviriyor. Bak mesela şurada ben bir şeyi açayım. Hayatta kalmayı bir açalım. Bakalım hangi kimler verecek. Şey yapmadılar. Bu iki vuruyor lan. Çıktı. Hızımı geri aldım. Bu bana ne kadar vuruyor? Bu daha çok köylü köpek. Yeminle köylü köpek ya. Koş. Koş. Koş koş. Koş yeminle koş. Ama köylü.
Oğlum aşırı korkunç. Git inek yiyin. Koyunlar da infection olmuş. Bak bunlar daha infection değil. Koş, bir daha köylük yemek istemiyorum. Koşun. Abi evlatları. Bunlar yüzemiyor değil mi? Umarım yüzemiyordur. Hay anasını. İşte böyle bir moddayken ben nasıl hayatta kalayım? Vuruyorlar mı ki buradan bilmiyorum. Onu da bilmiyorum. Birkaç müdüş geliyor şu an. Ben nasıl hayatta kalayım bu şekilde? Ha dur, benim şeyim var. Ha doğru. Benim ben şey almıştım ilk başta. Bundan almıştım yani kalkan falan vardı. Mesela bunlar ne? Ben sizi nasıl öldüreyim? Koyun mu koyalım? Geliyorlar ha da. Oğlum bunlar ne kadar? Taş balta neden bu kadar çok? Kaktüs koysam kaktüs koyamam ki. Kaktüs de koyamam. Siz siz çıkartıyorsunuz. Geçin şuradan siz. Şunu bir büyütelim. Evet, bu alanda hayatta kalmalıyız. Yoksa bizim ağzımızı ağzımıza koyacaklar. Bende kesin toprak yok. Tamam, siz bir yerden sonra az önceki üstüme kadar geldi. Bir saniye, o orada mıydı? O orada değildi. Abi bunlar bayağı hızlı ya. Bunlar bayağı hızlı geliyor yani. Bu böyle olmayacak. Bu böyle kesin olmayacak. Lan. Buna nasıl vurdu? Az önce bana vurdu. Vurdu ama nasıl vurdu? İmkanı yok oradan vurması. Bir de şurada bir kaynak var. Niye?
Bu, bu elma niye bitmiyor? Bu arada bence şu an bitti bu arada. Bu elma şu an bitti. Evet. Elma dur deyince durmuyor. Oğlum bunların canı normalden çok daha fazla. Şu an çok fazla. Yok, böyle olmayacak. Benim biraz toprak alayım ben. İmkanı yok oğlum. Koşmaya çalışsam bile iki saniyede yok edecekler. Yaratıcıyı alacağım nasıl? Ha. Yaratıcıyı alacağım nasıl hemen yok eder. Ama şimdi sizin ağzınızı uçuracağım, tamam mı? Kaçmıyor bu arada ha bunlar. Ben şuna kendime bir şundan alayım. Şu kılıçtan alayım. Evet, tarım yapabiliriz. Ama ha. Ha bu normal can, canlıyı öldürünce şey mi yapıyor? Bu arada bu yayılıyor ha. Bu cidden yayılıyor. Hani bu modun şakası yokmuş. Ben buradan bir başlayayım bence. Çok zor. İmkanı yok. Bebek domuz bana normal bir hayvan lazım. Heh. Yok, bir şey yapmıyor bu. Bunun bir zararı yok. Şunu atak. Bu kalsın ya, bu çok iyi. Sadece bir stek. Dur. Sadece çorak top. Sadece bir stek alıyorum lan bundan. Ha bu arada bunlar kesin geliyor. Bak. Ben nereye gidersem Temel orada. Ben nereye gidersem Temel orada. Seni öldüremiyor muyum ben? Vurdukça bundan çıkıyor. Ha sonunda geberdi. Şimdi bunları da söyleyeyim ben. Tıkla tıkla bitmiyor ya. Yani ezana yakalandık. Videoyu durduruyoruz. Ezan sonrası.
Evet, devam ediyoruz. Köy buldum. Şimdi şunu şey lütfen bir sahilde. Bir stek toprak bir de su aldım. Şimdi burada köylüleri bir yağmalayalım artık. Sıkıldım. Gel. Bunları alacağım. Oğlum niye kır... Gö- gördünüz mü? Bak. Bak bak. Ne kadar garip ya. Bunlara ihtiyacım var. Savunacağım çünkü evimi. Yani aslında ev yapmayacağım ama lazım olur kesin. Abi neden bu kadar kasıyor böyle, ben anlamadım ha. Bak kıracağım. Bu ne? Nasıl bir düşme şekli? Arkada ne güzel sakin müzik çalıyor. Ama oyun hiç sakin değil şu anda. Yukarı yapacağız. Maalesef yapacak başka bir şey yok. Ama çölde olur mu ki şimdi? Çölde su buharlaşıyor mu? Bilmiyorum. Bunların kesin tarlası da var. Yani olmalı. Galiba buharlaş. Oyunda buharlaşma mı var ki? Ha, bu arada bunlar bizim gittiğimiz yer. Parazit, golem parazitleri ne yapacak böyle? Kesin tek yiyecek ha. Şöyle şekilde hiçbir şey. Oo, ek yemek. Yemek alırım. Yemek alırım. Sonuçta yemek. Bunları da alayım. Ekip çubuk çıkartırım belki. Bunlar şeye ekiliyor değil mi? Ha işte bu. Bunu yapacağım ben de. Oha, ağır çekim ne ya? Ağır çekimde şey mi düşer? Neyse buraya kuralım. Şimdi. Bayağı bir yükselteceğim. Golem neden öyle hareket ediyor? Dur lan, golem şey oluyor mu ki? Dur dur bekle bekle. Dürbün alacağım. Hatta dürbün almayacağım. Yaratıcıdan bakacağım, dur. Devam et. Ben de diyorum neden yavaş. Abi. Golemi de leşe çevirdiler. Lan Kediye yapmayın. Ay kedi. Köylünü yerde mi sürüyor? Evet, bu köylü yerde. Ay köylüye yapmayacaksın değil mi? Lan köylü neden bu kadar yavaş? Köylü bu arada ağır çekim hareket ediyor ha. Baksana şuna. Saksı. Saksı. Bundaki ses bir ayrı. Bura bundaki ses bir ayrı. Bu arada haberiniz olsun. Evet. Allah'ın belalarını da ziyaret ettikten sonra ve golemi de Allah'ın bokuna çevirdikten sonra oyuna devam edebiliriz. Bu nasıl bir konuşma şekli ya? Allah'ın boku ne? Evet, tamam, sözümü geri alıyorum da. Evet, golemi de boka çevirdiler. Bu arada golem bana tek atar. <laughs> Böyle şak diye yapıştırıyor. Am Ateş bombardımanı amcık golemi tarafından yok edildi. Amcık golem artık. Buradan sonra bir daha inmeyeceğim abi. İlk geldiğimde iyi ki burayı şu an şey yapmışım. Abi şu an elimi aşırı çekesim var. Çünkü çok ağrıyor. Abi bu kısmını telefondan devam. Çünkü şey bu. Bunda şey. Abi köylüye niye saldırmıyorsunuz siz? Siz nasıl bir parazitsiniz? Ha bak yine şey normal parazit falan. Yani şimdi normal parazit gibi yayılıyor. Bir de köylü neden yavaş gidiyor? Ya köylü değil şu anda. Ama yakında her zıkkım parazit olacak. Eğer bu videoya beş like, hadi beş diyelim çünkü fazlası gelmiyor. beş like diyelim. beş like gelirse bunu sıfırdan ekiple beraber çekeceğim. Tabii gelmeyecek ama belki ben belki yani beş like gelmeden de çek. Telefon senin kasacağın oyuna tamam mı? Oğlum neden bu kadar çok kasıyor benim telefon? Fasulye yemiş olabilir mi? Birazdan osuracak.
Evet, amcık evlatları her zırhımı yok ettiler. Eh, bu ne? Gaze Gloom ne am? Şu, şu an telefondan bu arada. Blok. Kanka ben bloğunu bunu niye yaptım? Ya şimdi bu virüsün kendisi değil mi? Kaç kaç tane düşürdü? Dört tane düşürdü. Bu ne lan? Aldım bunu. Bununla bir şey yapabiliyor muyuz? O arkada çok garip sesler geliyor. Bu ne? Bu galiba daha da damarlı. Bu ek damarlı. Çok daha parazitli galiba. Ve ne? Bir saniye ne? Cidden ne? Bu ne? Geldi. Ama dur. Alsana. Öküz evladı. Çabuk al onu. Almadı. Ben toprağı nasıl yapacağım? İki saniye iki tane top. <laughs> Bunu yaratıcıda yapacağım. Hatta bunu ekeyim şuraya. Kemik tozu var mı? Kemik tozuyla bir kesin büyüyor bu. Kemik tozu. Kesin bu kemik tozuyla. Anladım ya. Anladım ben bunun ne olduğunu. Ya bunu ekince şey çıkıyor. Bunlardan çıkıyor bir süre sonra. Çıkacak mı yine? Az önce çıktı bak iki tane. Tavşana tek attı bildi. Evet çıkıyor kesin. Gittim sınırdan. Yaratıcılıktan. Bunun ne olduğunu anladım. Ay bak bunun ne olduğunu anladım. Bunu ekince şu küçük parazitlerden çıkıyor. Bunu ekince. Öğrendiğimiz iyi oldu. Yoksa patates oluyorduk. Ekmek yiyelim. Dur ya ben benim zaten klavye mouse'um var. Ben neden böyle oynuyorum? Hemen ye. Başla.
Otuz dört. Lazım olan bir tane Civaf Tong Tayva. Civaf Tong Tayva. Geğirdi mi? Geğirdiğini duydum. Şuraya koy. Allah'ın emri ne yapabiliyoruz? Ekmek, ekmek yapak. Bu nasıl yapılıyormuş? Ha, böyle yapılıyormuş. Bir tek bu mu yani? Silah. Silah. Abi ben niye silah almadım ben malım? Silah almadım. Ha bir de silah yapamıyorsun. Kötü yanı o. Silah yapamıyorsun. Bak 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 dur. Al şunu. Bak atacağım. Olmadı ha. Sana. Bak bak atacağım havaya. Bir yılda düşecek. <laughs> Bu nasıl bir kasma ya? Olmuyor ha. Şu an üstünden geçiyorum bak sadece. Şimdi aldım. Biz bir tarıma başlayalım şimdi. Bir, iki, üç, dört. Bir, iki, üç, dört. Şöyle yapsak bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört. Şurası. Tamam. Çık çık çık. Çabuk çık çabuk çık. Çabuk çık. Allah'ın oğlu. Allah'ın oğlu ne? Benim beyin sapıttı ha. Benim beyin. Allah çarpacak birazdan. Ben şuraya kanka am, am. Şuraya şey koyacağım. Düşmemek için. Ha bu arada balta gitti bendeki. Bendeki balta şu an yok. Ha, taş devrine de geçemiyoruz. Anneanne. Taş devrine de geçemiyoruz inşallah. Var. E, bir saniye ya. Bir saniye ya. Ya neden ya? Dın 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 dın. Yanlışlıkla yarım basamak yapa, yapınca gelen morluk hissi. Ne diyebilirim şu an başka? Ulan bir odun kaldı bir tane san san san. San san san. <laughs> Türkçeyi katlediyorum bölüm bir. Amcık evlat. Amcık. Şuraya ekeceğim.
Bir de şuraya ekeceğim. Sonra zendimi şuraya koyacağım. Çapa yapamıyorum. Çapa yapamayınca sinirlenen özelliğim. Şuna şöyle yapıyor musun? Tahta çıkıyormuş. Ya tahta verin. Tahtaya ihtiyacım var. Bakayım size kaktüs atarım. Kaktüsü buraya ekilmiyor değil mi? Ekmi, ekilmiyor biliyorum. Neyse çok güzel oldu. Sen ne? Dur dur. Tıkladım. Tıkladıktan iki saniye. Tıkladıktan beş yüz kilometre sonra. Kilometre mi? Ne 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 ne. Ah, benim normal meşe fidanım varmış. Onu da ekeriz. Sıkıntı yok. Hatta onu değil de bunu ekelim. Bak. Ne oluyor? Bak vuracağım. <laughs> İki saat sonra. Oğlum alsana. Ee, anlıyorum. Anlıyorum kanka. Terk edilmiş köy yaptık. Anlıyorum, çok mantıklı. Evet, evet. Ulan keşke kuleye gitseydik. Lan kuleye bağlayabiliriz aslında lan. Kulelerden giriş yaparız. Ee, ama şu ikisi, bak şu ikisi çok tanıdık gözüküyor. Şu an yeminle bak bende uçak modu var. Uçağı indiririm şu ikisinin ortasını. Ne diyorum oğlum ya? Yemek yiyelim. Mama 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 yiyelim. Evet. Hiçbir zıkkım yapamıyoruz. Ne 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 ne. Çabuk büyü lütfen. Tek de attı he. Tek atıyor. Oğlum tek atmıyor ki normalde. Şuraya bir yaratıcılıkta bakayım ya. Şuraya bir yaratıcılıkta bakacağım. Hatta macerada bakayım. Yok macera olmaz. Dur dur. Yine hayatta kalma da. İzleyeceğim. Şu an izleyici değil değil mi? Oha. Ha bak bu bak bu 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 bu. Bu bana bu. Şu an oynadığım sürüm bu arada bu. Bu sürüm. İlk defa bunun içine bakıyorum. Bakırın içi nasıl? Bakırın içinde hiçbir şey yok. Bakır bomboş bir yer. Evet. Bunun içine girsek. Mesela bu blok mu? Evet bu blok.
E ben neden bunu iki beklendi? Suluyor bizi su bu arada ha. Şu nereye gidiyor? Yani şu an hiç köylü kalmadı mı? Ebesinin şeyi. Abi bu ne? Oğlum evin içinde çıkmış. Bir şey söyleyeyim mi? Tüm evleri ele geçirmiş bu yaratık. Enfeksiyon. Videoyu bu videodan gelmesini istiyorsanız abone olup like atabiliyorsunuz. Bu arada bir şey söyleyeyim. Evlerde de şey var. Şimdi hatırladım. Evlerin tam burasında oluyor. Yani şurada ha. Şurada oluyordu ha. Unuttum. Şu an tek görebildiğimiz yaratık bu. Çünkü başka bir yaratık yok. Ya köylü kardeş şuraya bir gir ya, tamam mı? Giremez. Bu arada oğlum benim madenlerim ne diyorsun? Benim de köyde bir tane şey var. Oğlum ben şeye gideceğim. Şurada bir iki yüz doksan arabası var. Bekliyoruz şu an. Kesin bu araba olması. Ne güzel. Madenleri ele geçirmiş. Bu ne lan? Bu halı gibi olması gerekmiyor mu şimdi? Bu ne? Oğlum her yerde, her yerde, her yere almış bu arada. Bu arada her yer tavuk yumurtası. Yani aslında tavuk, tavuk, tavuk. Tavuk yumurtası. Oğlum aslında bunlar hızlı geliyormuş. Ben anlayamıyormuşum. iki yüz doksana şimdi geri gideceğiz. Nasıl? Değil mi? Şöyle ha, böyle gideceğiz. iki yüz doksan. Evet, gördünüz artık ne yapacağız? Gerçekten ne yapacağız oğlum? Ben hiç bilmiyorum. iki yüz doksanı geçti.
Hala kaçıyorlar ha. Gerçekten bu arada hala kaçıyorlar. Şuraya geri normal spawnımız gitsin. İzleyiciden çıkalım. Ha dur, ben bir şey unuttum. <laughs> Çapa. Dilenci. Varsayılan mı? Varsayılan yapak şunu. Bize bastım az önce ben. Bastıktan üç saat. <laughs> Bastıktan üç saat sonra açılıyor efendim. Taş çapa alırım ya. Taş ya lazım. Lazım efendim, lazım. Ee, hayatta kalmaya geri dönelim. Bu nasıl bir yavaşlık? Abi ben şu an sıfır F P S'le oynuyorum oyunu. Bak şimdi bekle. Şu an tıkladım oraya. iki saat sonra yapıyor. Tamam, şimdi buradan sulaması gerek. Tamam, bende tek bir tane tohum var. Tek bir tane. Bakalım ateş bombardımanı hayatta kalabilecek mi? Kalamayacak. <laughs> Kalamayacak, fantezide çaresizlik. Neyse, bu videodan bu kadar. Kanalıma abone olup video videoma like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Bu tarz böyle videolar gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve bir de like atın. Yoksa gelmeyecek. Ben böyle modun hay anasını.